Buradan girsin. Hadi bakalım.
Hayda!
Bak.
Bilet taneydi geldim gurbetten gurbet.
Varol.
Abo. Bir daha. Aman başım.
Başım fani değil aman aman.
Abo.
Vay yavrum vay.
Aşıp gidiyorlar bizimdir of.
Bir de şuraya. Adama kemlik mi gelir?
Adama kemik mi
Yok yok, bağır bağır.
Abi onu ben de yapayım.
Bağır.
gelir?
Adama kem oraya dik.
Onu herkes söyler.
Abi dik dik.
Ya bir daha.
Adama kemlik mi gelir?
Okuyamıyorum işte. Adam vallahi nefes kesti.
Lan almadan bırakmayın.
<coughs> Vallahi nefes kesiyor abi, yok.
Bırakın Allah'ını seversen.
Vallahi nefes kesti vallahi.
Tamam onu alamadın diyelim.
Bak ben yapayım sana ya da.
Abi yap da nefes alamıyorum.
Adama kemlik mi gelir? Merdoğlu Mert'te.
Abo.
Harun.
Aşıp yollar bizimdir ay.
Aho.
Abo.
Vay yavrum, caddenizde şöyle sanatçı var, daha ne istiyorsunuz?
Ya alayım da elim kim ya?
Ezdi mi? Ezdi.
Ezdi.
Boynumuzu kırdı mı?
Aynen.
Kırdı. Bitti. Tamam bir de şeye sallan boyuna bakan yapak.
Harbiden kurban. Varol Hakan Baba.
Hadi gir.
Sallanayana bakayım, elmas küpeler takayım.
O kız mektepten geline gir. Bunu kolay girdi. Gir.
O kız hepten gelirdi,
Ha. Gir. Gelirdi.
gelirdi, gelirdi, dayınan nazına yürü yürü.
Bir daha şu.
Hey!
Oo. Edayına
Nazına yürü yürü.
Varol Hakan Baba.
nazına ömrüm belalım sevdalım.
Öldüm belalım sevdalım yürü.
Son kez Niğde bağları. Neşe.
Hadi Hakan Baba.
Gir.
Yine of of.
Gir sen gir git.
Gir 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 bırakma.
Gir ayarı versin.
Mide bağlarım aslanım, mide bağlarım vay vay.
Gir gir. Devam et.
Hadi hadi orayı bırakma.
Aslanım.
Aslanım mide bağlarım vay vay.
Hey!
Hoppa tamam. Bu kadar ya işte.
Varol Hakan Baba.